Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Berat'la hesapları değiştik arkadaşlar. Berat'ı biliyorsunuzdur. Önceki e, videolarımda zaten video çekmiştik, ona Brawl Stars videosu çekmiştik. Arkadaşlar şu e, benim hesabım, Memomenjk hesabı. Arkadaşlar on bin kupa oldu bu arada, onu da söyleyeyim. Ona verdim arkadaşlar. Berat'a verdim ve Berat kasıyor şu an. Yani kasıyor derken kastı. Biraz kastı. Ben de arkadaşlar Berat'ın Cital yedi yüz yetmiş yedi hesabını kasıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şunu almayacağım. Berat alsın. Ee, kendisi alsın. İstediği karaktere versin. Ben e, karışmayayım. Arkadaşlar şimdi e, bu videoda e, kupa kasacağız. Cital yedi yüz yetmiş yediyi kasacağız. Arkadaşlar bu arada Oyun Asidi kanalına abone olun. iki abonesi var. üç tane videosu var. Hemen gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oyun Asidi yazarak bulabilirsiniz. Şimdilik e, biz bir Dynamite'la başlayalım. Arkadaşlar çünkü çok az abonesi var. Biraz destek olun. iki abonesi var. Yani bir tane daha vardı arkadaşlar onun kanalı. otuz sekiz mi abone bilmiyorum ama arkadaşlar onu herhalde kaybetti gibi bir şey oldu. Bilmiyorum tam da. Ee, abone sayısı iki arkadaşlar. Gidin abone olun. Şunu da kıralım. Şu an yanıma adam çıkmadı. Önüme adam çıkmadı. Şuralardan da pusucu çıkmaz inşallah. Yoksa kötü olur benim için. Abi Jiki var. Jiki. Gel. Abi dur. Dur. Oy şu an çok iyiyim. Çok iyiyim. Bir vururlarsa ölürüm yani. O derecedir şu an. Şuraya attım. Adamın canı çok az kaldı. Öldü, tamam. Çok iyi gidiyorum şu an. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Şu an benim hırs yapmamam lazım. Abi gelme bir. Gelmeyin. Gelmeyin. Of. Tek attık. Buralardadır ya kesin. Nerede? Ha burada. Şu. Şu. Hop. Birinciyiz. Oh. Dynamite'la çok iyi oynuyorum ben ya.
Tekrar mı oynasam? Tekrar oynayayım. Bir belki on dört rütbe yaparız da onu da. Arkadaşlar Luna Park teması hakkında konuştuğumuz videoda ben altı like istemiştim. Gelmedi. beş like mi dört like mi ne geldi? Arkadaşlar yarına kadar altı like olmazsa video gelmiyor. Yani video gelmiyor dediğim Brawl Stars'ta nasıl map yapılır onun için arkadaşlar bir video gelmeyecek. Çünkü altı like istemiştim ben. Gelmedi. Arkadaşlar bu arada bir kişiyi öldürdük şimdi. Şunu da öldüremedim. Abi şu an ölebilirim. Uy. Uy. Aa. Abi bir tane daha vursa yemin ölecektim ya. Abi dur, vurmayın bana. Bir vurmayın. Şu an bir canımı toplamam lazım şurada. Canımı toplayayım bir. Adam beni arıyor. Şunu bir atalım. Değmedi. Abi bak aha aldı. Ama onu da Jesse aldı. Beni de alacak herhalde. Aga be, benim de aldı ya. Neyse arkadaşlar. Kaç? Altı kupa geldi. İyi yine kupa geldi. Şu Dynamite'ı bir on dört rütbeye çıkaralım ya. İyi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar dediğim gibi e, Luna Park teması hakkında konuştuğumuz e, videoya altı like gelmedi, beş like geldi hatırlıyorsam. Yanlış söylemeyeyim. Eğer arkadaşlar yarına kadar altı like gelmezse e, Brawl Stars'da nasıl map yapılır onun hakkında bir e, video çekmeyeceğim. Abi dur. Şu bir. Şunu da yedi. Okey. Arkadaşlar normalde bu haritada Dynamite'le girilmez ama çünkü çok riskli bir e, harita Dynamite'lar atıcılar için hele. E, çünkü şu çalılarda pusuyorlar. Bence biri pusmuştur. Yani aha bak. Birileri var. Crow var şurada. Bana abi dur. Abi atamıyorsun dik Crow'a. Bir kupa ya da iki kupa ne kazanıyorum? Eminim bir kupa kazandım. Üç kupa kazandım.
Vay. Şu an arkadaşlar birkaç kupa. on dokuz kupa kastık. iki bin sekiz yüz yirmi altı oldu. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ölümcül Game yüz bin yedi yüz elli dört kupa oldu. Ee, on dört tane de üyesi var. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Sadece davetle ve bin kupa üstü gelebilir. Şimdi Dynamite'la devam mı etsem yoksa başka bir şey mi alsam? Bence başka bir şey alayım. Ya da Dynamite'ı mı kasayım? Dynamite'ı kasayım ya. Belki on beş kupa yapabiliriz. Şu an çok iyi gidiyorum Dynamite'la. Hop. Şuradaki bula dikkatli olmam lazım. Beni kesebilir. Ama eminim kesemeyecektir. Oo, unutmuşuz. Çalıda pusuyormuş. Arkadaşlar bu videoya like istemeyeceğim. İstediğiniz kadar like atın. Bu videoda like istemeyeceğim arkadaşlar. Şu detayı öldürebilir miyim? Şu an oo bak. Bak bak dur bunu öldüreyim. Abi be, hayır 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 ya. Çok kötü oldu. İnşallah kupa kaybetmiyoruzdur. Kupa kaybetmedik. İyi. Kupa kaybetmedik. Dynamite'le oynamamız bitmiştir. Şimdi de başka karakter alalım. Piper al alabilir miyim ya? Piper mı alsak? Ama çok kötü olur işte. Adamlar çalıdan bir çıkarsa şimdi yerler bizi. O zaman arkadaşlar ben bir El Primo oynayayım. Düşersek de kupa düşersek de başka bir karakterle oynayalım. Arkadaşlar bu arada oyunun üstüne kanalına abone olmayı unutmayın. Daha iki, abo- iki abone. Biraz destek çıkalım. Ben de aboneyim. Siz de abone olun. Arkadaşlar bir de sıkıntı şu ya. Atıcı değiliz ya. Adama vuramayacağız. Dibine gidip vurmamız lazım şimdi. Da pusarak mı birinci olsam? Pusarak mı ikinci falan olsam? Arkadaşlar pusuyorum ya. Bu ellik pusuyorum arkadaşlar. Bu ellik pusuyorum. Şu an biraz pusacağım. yedi kişi kaldı. Biraz gaz bu tarafa falan gelsin arkadaşlar. Ee, çıkacağım. Biraz bekleyelim şurada.
Tamam neyse çıkalım. Adam öldürmesin diye e, saklanalım da arkadaşlar. Kupa düşmeyelim diye. Oy. Abi dur vurma. Abi şu an çok riskli. Adam altı yüklü ve Colt. Çok riskli. Şu an hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Hayır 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 gelme. Gelme. O fırlattım fırlattım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Ölme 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 ya. Çok e, çekişmeli bir maçtı. Gerçekten. Bir kupa kazandık. Allah'tan kupa düşmedik ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bu videoda çok şey yapamadım. Ama biraz kupa kastık. Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.